Kanalıma hoş geldiniz. Herkese günaydın, herkese selamlar. Umarım keyifleriniz iyidir. Bizler bomba gibiyiz. Hazırlandık. Eindhoven'un çarşısına gideceğiz. Ufak ufak bir şeyler yiyeceğiz, atıştıracağız, bakınacağız, sağa sola mağazalar derken ufak bir güneşli havanın tadını çıkartacağız. Biz hazırız. Gidelim bakalım neler bakacağız. Birkaç kıyafet denemek istiyorum ve favori olan mağazamı sizlere göstermek istiyorum. Hani keyifli alışveriş yaptığım bir İtalyan mağazası var. Gidelim bakalım neler var. 3-5 tane şey deneyip ihtiyacım olan şeyi alıp geleceğiz. Görüşmek üzere.
Want you to come on in. Miracles I get.
Tam bana göre.
Rengi de çok tatlıymış ha.
Ben bunu Zalando'da görüyorum. Bu zaten benim için üretilmiş.
Aynen.
Şuraya bak. Ellerinde tutuyor. Halloween için görüşmek üzere diyorum. Okey.
Oké, als we iets hebben, doen we gewoon niet. Ja.
Şimdi arkadaşlar burada böyle maskeler falan var. Evet. Alt katlarda daha çok ürkütücü mankenler var. Öyle söyleyeyim.
Bir tane maske giyer misin hayatım? Hadi ben seçeyim.
Hadi seç bakalım.
Dur bakayım sana en güzel ne yakışır?
Ha, giymek var mı?
Hı hı. Hey, senin Hollandalı Gezgin'in kanalında ne işin var?
Özel bir gece için hazırlanıyorum.
Hangi gece?
27 Ekim. İnsanlığın sonu. Halloween için.
Halloween. Korku gecesi yani Cadılar Bayramı.
Hepinizi korkutmak için orada olacağım. Şimdiden bu özet olsun. Değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, görüldüğü vaziyet bu. Korku gecesi için Cadılar Bayramı diyelim. 27 Ekim. Biz de biletimizi aldık. O gün o partide biz de olacağız. Yaklaşık evimize 80-90 kilometre ve bu anı sizinle de orada canlı yayın açaraktan paylaşmak istiyorum. Çünkü heyecanı canlı canlı yaşayalım. Hep beraber bu korku anını sizinle beraber yaşamak istiyorum. Umarım herkes keyif alır. Emin olun çok etkili ve çok korkunç sahneler içeren ve özel villası olan özel bir bölümleri de var. Onlar için de ekstra biletimizi aldık. 27 Ekim'de Korku Gecesi'nde hepimiz bir arada olacağız. Birbirimize destek vereceğiz ve oradaki 158 kişilik büyük bir ekibe karşı korkmamaya umarım direnebiliriz. Büyük bir ekip var orada. Binlerce insanı korkutmak için uğraşacaklar. Bakalım bunu hepimiz göreceğiz. Ne kadar korkacağız, ne kadar ürpereceğiz. Beraber Halloween gecesinde buluşacağız.
Ve Hollandalı Gezgin sizin için 27 Ekim Cuma günü canlı yayında olacak. Yani bu geceyi sizi de dahil edecek. Canlı canlı siz de izleyeceksiniz. O gecenin dehşetini, korkusunu bakalım nasıl bulacaksınız. Öyle değil mi?
Şimdi bulunduğumuz yeri hep beraber bir gezelim.
Maskemi çıkartıyorum. Burayı kesebilirsiniz. Şu an ses kaydı atıyor mu ki acaba? Şimdi arkadaşlar böyle bu 3 tane karışımdan oluşan bir şey. Tamamıyla bunu kan yapmak istediğiniz yere, örneğin şöyle elinizi düşünün. Şurasına sürdünüz. Kesmeyen bir bıçak yardımıyla üstünden geçtiğiniz zaman ortaya kesilmiş bir görüntü elde ediyorsunuz. Hani bu hazırlanmış. Bunu 3 çeşit malzemeden yapıyorlar. Kimyasal. Ama cilde yan etkisi de olmaz. Şöyle beyni olmayan arkadaşlar için beyin var. Gel şimdiden anlaşalım paylanço. O gece ben seni korkutacağım, haberin olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet ama tabii bunlar bu ışıklı ortamda, bu mağaza ortamında bu benim yıllar önce, yıllar önce kaybedip de hiç görmediğim, görmek çok istediğim ama hiç göremediğim.
Sanki senin kulağına bir şey söylemek istiyor eğilsene.
Bu benim dedemin 8. eşiymiş.
Öyle mi? Deden de bu mu?
Evet. Bakın buradan böyle el sallıyor. 8. eşi. Ağzında dişi yok. Buna bir diş kampanyası başlatmak lazım.
Ama deden pek memnun değil herhalde, baksana yani.
Ya benim dedem hep böyleydi. Gözleri kapalıydı. Dünyaya da gözleri kapalı gelmiş.
Ha, bir daha da hiç açmamış.
Giderken de kapalı gitti. Yani Ama çok yakışıklıydı yani gördüğün gibi. Bak ayağını ağzına değdiren tek dede bu.
<laughs>
Bak burnuna bile değdiriyor.
Burnuyla ayağının farkı yok ama.
Tabii. Zaten dedemin çizmeleri çok meşhurdu.
Hı hı.
Bir gün böyle otururken karı koca yanlışlıkla pat anneannemin dişine vuruyor.
<laughs>
Gördüğünüz gibi kadının dişi yok.
Çorapları da yırtılmış anneannenin. Bir çorap al.
Hiç bakmazdı ki. Kadına çorap almaz, kendisine gider de çizme alırdı.
Yani.
O yüzden ben bu dedemi hiç sevmem. Şöyle bir kumbara aldım. Bu kumbarayı içine doldurmaya çalışacağız. Çünkü oldukça bozuk para fazla geçiyor elimize ve şöyle basit bir kumbara aldım. Yani elimize geçen demir paraları bunun içine atıp fullediğimiz zaman
Aslında biz sene sonunda ne kadar çıktığına bakacağız.
aynen meraktan biraz merak ettik ne kadar bir bozuk para toplayabiliriz ve sonunda da ne çıktı ortaya.
Ne yapabiliyoruz?
Bakalım böyle ufak ufak dolaşıyoruz. Oldukça. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi dünyanın tanıdığı Mike Tyson. Geçenlerde Mike Tyson neredeydi? Takip edenleriniz belki bilir. Amsterdam'daydı ve Amsterdam'da da Mike Tyson'ın Hollanda genelinde poppy kafeleri var. Bu da ne anlama geliyor? Yani uyuşturucu madde kafeleri var. Burada yasal olduğu için Hollanda'da. Geçen Amsterdam'a gelmişti ve kendi ismini taşıyor. Mike Tyson diye. Esrar kafeleri var. Bu kısa bilgiyi de buradan söylemek istiyorum. Bilenler bilir. Bize ne anlatıyor? 27 Ekim'e bilet aldın mı diye soruyor. Resmen bizi davet ediyor. Hepinizin aklını alacağım diyor. Bakalım kim kimin aklını alıyor orada. Ben şimdiden korkmaya başladım. Hadi gidelim buradan.
Gidelim.
Evet.
Burası neresi hayatım?
Benim en sevdiğim mağazaya geldim. Arkadaşlar şöyle, neden ben burayı çok seviyorum? Öncelikle İtalyan markası olduğundan değil. Hani burası bir İtalyan giyim mağazası fakat çok rahat tişörtleri, pantolonları oldukça rahat ve kaliteli. Size de göstermek istiyorum. Oldukça büyük, oldukça da rahat, güzel kesimi olan bir marka burası.
Şöyle kaşeler falan var ama şu tarz şeyleri sevmiyorum. Bana göre değil. Böyle yeşil tonlarda bu tarz bir şey istiyorum aslında da.
Aslında o güzel.
Bedenime göre. Malum önümüzde kış olduğuna göre şöyle ufak bir şeyi bir denemek istiyorum. Şunun şeyi daha güzel. Acaba hangisi? İkisini de bence bir deneyelim.
Aynen.
Bedenimizi alalım. Ama bedeni yok. Arkadaşlar, sonbahar kış koleksiyonu için hem spor hem de sıcacık. Çok da renk uyumu da güzel. Tabii ayakkabı bu değil kesinlikle. Bot tarzında rahat olun. Şöyle çıt çıtlı, gayet hoş. Şöyle de mesela yani ille de kışın değil, yazın da şöyle bir kombin olarak pantolonun kalıbı da çok iyi ve hafif esnek olduğu için şöyle yazın da bu şekilde havalar sıcakken gayet güzel bence. Beyazla yeşilin uyumu zaten. Bir mont tercihim var. Bilmiyorum ne kadar yakışır ama yani rengi falan çok hoş. Uyumlu olacağını düşündük. Böyle ve %100 kas tüyü içindeki şu bölümlerin komple içindeki ve oldukça da sıcak ve kalıbı da çok iyi bence. Şöyle gizli bir cebi var.
Peki bu ürünlerin ücretleri ne kadar?
Şimdi arkadaşlar bunun öncelikle
Yakasında olması lazım.
eşimin de hatırlattığı doğru. Fiyatını da söyleyeyim. Öncelikle pantolon indirimde 80'den 60 euroya düşmüş. Tişört 20 eurodan 15'e düşmüş. Montu göremiyorum. Belki eşim görebilir. Şuradan bir ufak yardım alayım.
Evet, 130 euro.
130 euro.
Gömlek.
Böyle. Ha, gömleğimizin fiyatı da 80'den 60'a düşmüştü.
Evet. Pardon, 80'den 70'e düşmüş. Bu şekilde.
Evet.
Ama bence mont çok hoş. Renk olarak ve rahatlık olarak sıcacık. Bakalım ufaktan bir deneyelim. Bunun böyle uzun bir versiyonu var bir de az öncekinin. Böyle ufaktan bir göstereyim size de. Yalnız şeyi çok hoşuma gitti. Şöyle şu cep olayı. Mıknatıslı. Şöyle tak tak kapanıyor. Aynı şekilde bu ön tarafında da var. Az önceki giydiğim montun biraz daha uzun versiyonu. Cepleri daha fazla. Şöyle gizli cepleri var. İçeride de aynı bu şekilde. Böyle hoş. Altında bir rengi krem. Böyle bunu da bir ufaktan göstermek istedim. Biraz daha uzun bir şekilde. Kapşonlu. Gayet hoş.
Ceketin fiyatı ne?
Ve
Ceketin fiyatı 160 euro, 159,90.
160 euro.
Pantolon 80.
Evet arkadaşlar, çıktık, evimize doğru gidiyoruz ve korku mağazasında gezdik. Sizinle paylaştık. Oradan da kıyafet mağazasına gittik. Yalnız beğendiğim ceketlerden bir tanesinin bir tık daha büyüğünü istedim ama maalesef ellerinde yokmuş. Online olarak sipariş edeceğim. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Biz gezerken keyif aldık ve sizinle de paylaştık gördüğünüz gibi. Umarım siz de 27 Ekim Korku Gecesi'ne kendinizi hazırlıyorsunuzdur. Mağazada gördüğünüz ürünlerin daha korkuncunu ve canlı canlı yaşayacağız arkadaşlar.